Suyun sıcaklığı ayarlanır. Saçın yapısına uygun şampuan seçilir. Enseye havlu takılır. Ense ile havlu arasında boşluk bırakmamaya özen gösterilir. Şampuanın kolay dağılması için saçı yeterince ıslatmaya özen gösterilir. Şampuan el üzerine dökülerek saçın her tarafına eşit şekilde sürülmesi sağlanır. Saç diplerine parmak ucu ile friksiyon yapılır. Yıkama işlemi bittikten sonra havlu ile saç kurulanır.